Neden bazı fikirler dünyaya yayılırken bazıları hiç fark edilmez? Mesajların etkileyici ve ilham verici olmasının arkasındaki sır nedir? Bugün ünlü iletişim uzmanı Carmine Gallo'nun yazmış olduğu Hikaye Anlatıcısının Sırrı isimli kitabın detaylarından bahsedeceğim. Bu kitapla beraber nasıl daha iyi bir iletişim kurarsınız ve insanlara nasıl daha iyi bir şekilde hikaye anlatırsınız, bunları öğreniyor olacaksınız. Pratiklerini de yapacaksınız ve sonrasında en iyi hikaye anlatanlardan olacaksınız. Bu kitap Steve Jobs, Richard Branson ve Malala Yousafzai gibi dünyanın en iyi hikaye anlatıcılarından alınan alıntılarla ve aynı zamanda içgörülerle mesajlarını nasıl iletiyorlar, bunları anlatmak üzerine yazılmış bir kitap. Gerçekten çok etkileyici. 6 madde indirdim sizin için. Adım adım bunları nasıl işleyeceğiz onlara bakacağız. Şimdi ilk olarak hikaye anlatmanın gücü nedir? Bundan başlayalım. Gallo, bugünün dünyasında etkilemek, ilham vermek ve motive etmenin anahtarının kadim hikaye anlatma yeteneğiyle olacağından bahsediyor. Hikayeler bağlantılar kurar ve duyguları harekete geçirir. Burada aksiyon almanızı sağlar. Gerçekleri söyleyerek ve rakamları göstererek bu aksiyonu başartamazsınız insanlar için. O yüzden de hikaye anlatma becerisi sadece TED konuşmacıları veya iş efsaneleri için değil, günlük yaşantımızda bizler açısından da hem ikna hem de başarıyla işimizi tamamlamak için gerekli bir şey. Diyelim ki iş yerinde ekibinizi bir proje fikrine ikna etmeye çalışıyorsunuz. Sadece gerçekler ve rakamlar üzerinden bir sunum yapmak bir işe yaramaz. Bir hikaye göstermeniz lazım. Bu hikaye fark ettiğiniz bir sorunu karşı tarafa dokunacak bir şekilde aktarmalı. Fark ettiğiniz bir sorundan bahsedin, fikrinizi bu sorunu çözerken kahraman olarak tanıtın ve çözümünüzün yol açabileceği parlak geleceğin bir resmini çizin. Hikaye anlatmak mesajınızı daha ilgi çekici kılar ve unutulmaz yapar. Şimdi bunun için bir örnek yapalım. Gerçekten arkadaşlar, benim işimde başarıya ulaşmam için video çekmem lazım. Çünkü video sesimi duyurabildiğim, aynı zamanda insanların benimle iletişim kurabildiği en iyi yol. Bu sayede ben insanların karşısına çıkabiliyorum diyerek şu an kamera karşısında bulunan arkadaşımı ikna ederek bu videoyu çekiyorum. O yüzden önce hikayenizi vermeniz lazım. İkinci kısım ise ilham veren olmak. Bu kitapta hikaye anlatıcılarını çeşitli arketiplere ayırıyor. İlk arketip ilham verenler olarak geçiyor. Yani içimizdeki ateşi bizim daha fazlasını başarabileceğimizi gösteren, alevlendiren kişi olarak gösteriyor. Karşı tarafa ilham olmalıyız. Buradan bunu çıkarmamız lazım. Hani belki bilirsiniz, bir konudaki en iyi örnek Steve Jobs'un bir örneği var. Nedir? iPod'un tanıtımını ve iPhone'un tanıtımını yapıyor. İşte bu şekilde ilham vermek çok önemli. İlham verenler kendi yaşam hikayelerini ve deneyimlerini başkalarının iç ateşini alevlendirmek için kullanır. Bu şey değil. Ya işte Rolex aldım, Ferrari'ye biniyorum, beni iyi dinleyin, artık sizler de benim gibi başarılı olabilirsiniz. Bu değil. Topluluğunuzda, ailenizde veya iş yerinizde bir ilham veren kişi olabilirsiniz. En çok okuyan kişi olabilirsiniz. En çok sağlığına dikkat eden kişi olabilirsiniz. İlla en olmak zorunda da değilsiniz. Sokak hayvanlarına yardım eden birisi de olabilirsiniz. Deneyimlerinizi ve zorlukların nasıl üstesinden geldiğinizi paylaşmalısınız. Başardığınız şeyi yapmanızın içinde bir temel nedeni var.
Bunu bulursanız sonrasında kendi yolculuğunuzda da başkalarınızı ikna etmede de çok daha başarılı olursunuz. Üçüncü olarak eğitimciler var. Bize yeni bir şey öğretirler, yolumuzu aydınlatırlar ve karmaşık olanı basitleştirirler. Bizim de insanlara hikaye anlatırken bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Eğitimciler hikaye anlatmayı karmaşık kavramları basitleştirmek ve iletmek için kullanır. Bir öğretmen, bir mentor ya da bir ebeveyn olabilirsiniz, hiç fark etmez. Önemli olan öğrencinize, danışanınıza ya da çocuğunuza karşı açıklamayı yaparken bunu basitleştirmek. İşte burada bir hikaye kullanmanız gerekiyor. Örneğin bir çocuğa paranın değerini anlatmak istiyorsunuz. Ekonomiyi açıklamak yerine, rakamları göstermek yerine farklı harcama alışkanlıkları olan iki çocuğun hikayesini anlatın ve sonuçları gösterin. Bu kültür çocuk gelişiminde bizde olan bir kültür aslında. Mesela Zengin Baba Yoksul Baba kitabında da Robert Kiyosaki durumu anlatırken aslında yetişkin okuyuculara iletse bile iki babadan sürekli örnekler göstererek bu böyle yapıyordu, bu böyle yapıyor diyor. İşte biz de bunu karşı tarafı bu şekilde anlatmamız gerekiyor. İşi basitleştirmek ve yenilikleri dahil etmek bir sonraki maddemiz. Basitleştirici dediğimiz aslında hikayeleri, karmaşık fikirleri özlerine indirgemek için kullanırlar. Günlük hayatta belki karmaşık bir projeyi uzman olmayan kişilere açıklamanız gereken bir durumdasınız ve burada teknik detayların labirentinde kaybolmak yerine nedeni ve neyi açıklayan üst düzey bir anlatı oluşturmak gerekir. Dinleyicilerinizi nasıl ile boğmamalısınız. İşte yine Steve Jobs örneği burada devreye giriyor. Mükemmel bir şekilde ben telefonda tuşa ihtiyaç duymuyorum diyor, müziği içine koyuyorum diyor, telefonda kalemi de sevmiyorum diyor. Peki o zaman iPhone'la artık parmağımı kullanayım diyor ve ortalık yıkılıyor. Ve tamamen basitleştirerek oyunu bozuyor. Bir sonraki maddemiz motivasyon. Motive edici olmak çok önemli kendiniz için de. Motive ediciler bizi sınırlarımızın ötesine iterek daha önce hiç düşünmediğimizden daha fazlasını başarmamızı sağlar. Bize eyleme geçmeyi ve korkularımızı aşmayı öğretir. Bu aslında beyninizdeki hormonların tetiklenmesini ve duygularınızın yükselmesiyle oluşan bir durumdur. Motive ediciler hikayeleri kullanarak insanları harekete geçirir. Diyelim ki bir fitness eğitmenisiniz ve öğrencilerinizi, müşterilerinizi motive etmeye çalışıyorsunuz. Disiplin ve sıkı çalışmayla sağlık hedeflerine ulaşan kişilerin başarı hikayelerini paylaşmalarınız bu konuda çok önemli. En iyi örnek de kendinizsiniz. Bu hikayeler müşterilerinizin eğitim ve diyet planlarına bağlı kalmalarını sağlayabilir. İnsanlar ilham perilerini severler. Onların ilham perisi olmanız gerekiyor. Ve son maddemizde başlatıcılar. Başlatıcılar bizi yeni yönlere fırlatırlar. Daha büyük hayal etmemizi sağlarlar. Genellikle başarılı şirketler kuran ve toplumsal hareketleri başlatan kişilerdir bunlar. Bir girişimci olmayı mı hedefliyorsunuz? Fikrinizi potansiyel yatırımcılara sunarken bir hikayeyle bir resim çizin. İnsanların karşılaştığı bir problemle başlayın. Sonra ürününüzü veya hizmetinizi oyunu değiştiren bir çözüm olarak tanıtmalısınız. İnovasyonunuzla işlerin ne kadar iyi gidebileceği konusunda bir vizyon gösterin. Aslında gördüğünüz gibi hikaye anlatıcısının sırrı aslında sır değil.
Öğrenilebilen ve ustalaşabilecek bütün konulardan oluşuyor. Bu kitaptan alınan içgörülerle siz de hikaye anlatma gücünü kullanabilirsiniz ve en büyük hedeflerinizi ilham vermek, etkilemek ve gerçekleştirmek için kullanabilirsiniz. Ama ilk yapmanız gereken burada anlattığım 6 maddenin her birini kendi işinizde, ailenizde ya da kime, nerede kullanmak istiyorsanız nasıl uygulayacağınızı belirlemek. O yüzden gerekiyorsa videoyu tekrar açın. Her bir maddeyi ben nerede kullanabilirim ve nasıl uygulayabilirim çıkarmalısınız. Unutmayın, hikaye anlatmak, mesajlarınızı daha ikna edici bir şekilde unutulmaz hale getirebilmek güçlü bir araçtır. Bir ebeveyn, bir öğretmen, bir lider, bir girişimci olmanız fark etmez. Hikaye anlatma sanatında ustalaşırsanız etkili bir şekilde iletişim kurmanıza ve günlük hayatınızda da liderlik etmenize yardımcı olacaktır. Bu hikaye anlatma türlerini gündelik iletişimlerinize uygulayarak ve pratik yaparak sadece fikirlerinizin hedef kitlelerinizde daha çok yankı bulmasını da sağlamakla kalmaz, aynı zamanda eyleme geçmesini, aynı zamanda ilham olmasını da sağlayabilirsiniz. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgiler, selamlar.